Kendimi MasterChef'in üçüncü kadın şampiyonu olarak görüyorum.
Genel olarak çok güzel geçti. Şefler tabağımı beğendi. Ee, ama bir şanssızlık yaşadım. Somer Şef'e damla sakızı denk geldi.
Bilerek bir tane bırakmıyorlar.
Yani aslında çok önceden attım ama.
Normalde ben sınırdan oldum mu evet derim ama bu sefer galiba bu şey benim tadımı çok kaçırdı. Mastik çok kaçırdı, hayır diyorum.
Bir kere daha seni görmemiz gerekiyor. Ben evet diyorum.
Gel bir şans veriyorum sana.
Bence ikinci tur çok güzel geçecek. Başaracağıma inanıyorum. Bu turdan da geçeceğim. Kendimi ana kadroda görüyorum.
Yemeğimin adı Akdeniz. Ee, ben yemeğimi çocukluğumdan uyarlayarak getirdim aslında. Sobanın yanına sofra sererdik. Yani o aile ortamı vardı, o sıcaklık vardı. Ben bugün o sıcaklığı getirmek istedim buraya. Biraz acı, biraz tatlı, biraz, ekşi.
Biraz ekşi, tıpkı hayat gibi.
Evet.
Birinci tur benim için aslında ilk başta e, zor geçti.
Koyacağım bir şey yok mu başka? İki, üç, bir. Bırak, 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 bırak. Ben etkilenmedim bu tabaktan. Ben hayır diyorum.
Ben sınırdayım. Mehmet Şef sınırdan hayır dediği için ben de sınırdan evet diyeyim.
Bir sonraki turu görmek istiyorum, evet diyorum.
Aa, teşekkür ederim.
E, ikinci turda rakiplerimi tanımıyorum ama e, kendime güveniyorum. Kendime savaşıyorum aslında. Kendime yarışacağım bu turda. E, eğer ben aksilik yaşamazsam e, birinci olarak çıkacağıma inanıyorum.
Ay. Siz, siz beni çok korkutuyorsunuz.
Gerçekten mi ya?
Gerçekten. <laughs> Şu an bile korkuyorum. <laughs> İlk turun yirmi beş dakikası çok heyecanlı geçti. Ama daha sonra şeflerin yanına çıkınca e, heyecanım dindi. Çünkü e, hani oranın atmosferi çok başkaydı. Ben, ben şey programı çok beğeniyorum ama dediğim gibi hep korktum yani gelmekten.
Somer Şef'ten evet.
Benden ha.
Beş, dört, üç,
Aa, ben bunu unuttum.
üç, bir, bırak.
iki, Yeter olabilirdi. Ben evet diyorum.
Muhteşem diyemeyeceğim ama bu aşama için yeterli bir tabak ve evet diyorum.
Ee, üçüncü evetini alıyorsun.
Bence ikinci tur çok güzel geçer. Ee, yani kesinlikle inanıyorum geçeceğime. Ee, yani tüm mutfaklara hakimim. Sadece işte heyecanımı bastırmam gerekiyor. Heyecanımı bastırdıktan sonra e, önümde kimse duramaz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Evet arkadaşlar, MasterChef Türkiye ikinci tura hoş geldiniz.
Hoş bulduk şef.
Sizden bugün inanılmaz bir performans bekliyoruz. Çünkü burada alacağınız birincilik sizi MasterChef Türkiye'nin final etabına taşıyacak arkadaşlar. Hepinize başarılar dileriz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Zorla yürüyen bir yarışmacı geldi.
Şey, e, şef, sol bacağımda biraz sıkıntı var. E, o ameliyat oldum ben, o yüzden yavaş yürüdüm.
Ha, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk şef.
Bize sütle bulanmış deniz levreği yapmışsın.
Evet şefim.
Ben hayır demişim tabii ki. Çünkü sütle bulanmış ne unuttum.
Evet şefim, bir talihsizlik.
Ben nasıl evet dedim ya, sütle neyi buladın?
Sütlü bir sos yapmıştım. Ee, kremalı ve damla sakızlı. Somer şefim size de bir damla sakızı gelmişti. Maalesef ki hayır demiştiniz.
Ha evet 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 ağzıma damla sakızı geldi, bütün ağzım acıdı.
Evet. Evet. Bir talihsizlik olmuştu ama nazar boncuğu. Bu turda daha güzelini yapacağım.
Neler yaptın birinci turla ikinci tur arasında?
Ee, buradan çıktıktan sonra çalışmaya devam ettim.
Nerede çalışıyordun?
Herkes e, İzmir'de bir otelde çalışıyordum.
Bir otelde.
Evet.
Hangi bölümde?
E, Alakart restoranttayım.
Alakart restoran.
Aynen.
Ne üzerine restoran?
Çok her şey var şefim.
Her şey var mı?
Evet, balık da var, et de var. Yani
Kafe tarzı.
Sydney çıtlaması var mı mesela?
yok.
Ha bak her şey yok demek ki yani.
Ama genel bir restoranda aynı olması gereken ürünler var diyebilirim.
Genel bir restoranda hangi ürünler olması gerekiyor?
Şefim bence bir risotto, e, bonfile.
Ha, genel her restoranda risotto olmalı değil mi?
<laughs> Bence olmalı.
Ya gerçekten var ya, ya sen var ya.
Evet. Genel bir restoran yaz da bir gün bir <laughs> yaz da bir gün bir genel restoran falan açarsan risotto olması lazım.
Ben evet biliyorum. Zaten bu kızı, bu kızı boşa boşa evet
Başka?
Şefim herkes seviyor ama ben de
Ben sana söyleyeyim mi?
demediler yani.
seviyorum.
Ben sana söyleyeyim mi? Fahita muhakkak olması lazım.
İşte yok ama.
Genel restoranda.
Yok. Bir ravioli ama koyamaz mı?
Hayır, tamam aldık.
Ravioli.
Ravioli tabii ki de.
O zaman sen her yemeğe hakimsin.
Ya evet, birazcık hakimim.
Sana ne çıkarsa çıksın.
Bu kutunun altından ne çıkarsa çıksın en iyi şekilde sunacağım size.
Türk mutfağında peki bir şey çıkarsa?
Onu da yaparım şefim.
Yok, o ayıp.
Onu da yaparsın.
Yaparım.
Arkadaşlarına tanışma fırsatı
Evet tanıştım. Çok tatlı insanlar. Hepsine kendi başarılar diliyorum.
hem tatlı deyip hem de elemen ayıp olmaz mı?
Sanmıyorum. <laughs>
Niye? O kadar tatlılarsa bırak geçsinler.
Ben geçmeye geldim ama. Bırakmaya değil.
Sen nasıl geçti birinci turla ikinci tur arası?
Ee, benim yani aksiliklerle doluydu biraz. Ee, işte ameliyattan dolayı e, işte sürekli yatmak, bacağımdan dolayı sürekli yatmak zorunda kaldım ama e, şey yani görsel hafızam benim çok iyidir.
Neler oldu? Bacağın...
O yüzden oturup bütün gün yani yaklaşık iki yüze bölüm falan e, şey izledim, ikinci tur izledim.
Hangi yemek çıkmasını istiyorsun Sinem?
Şey balık dışında her şey çıkabilir ya. Çünkü balıkla ilgili bir yani çocukluktan beri bir travmam var benim. Ya şey o üzerindeki şey bana böyle biraz daha yılanı <laughs> anımsatıyor, pulu falan işte e, cinsi. Ve balık hiç yemedim. Hayatımda hiç balık yemedim diyebilirim.
Ciddi mi söylüyorsun?
Ya bir tek somonla başladım. Biraz somon yemeye başladım.
Ha, o yüzden yemiyorsundur diyen balıklar.
Küçük balık ve büyük balık e, Sevmiyorum ama yani bu şu an gelirse en çok balık çalıştım bu arada.
E, ahtapot falan da öcü gibi geliyordur sana.
Yok, onlar güzel geliyor.
Yengeç de öyle.
Yok, on, ben şey e, böcek bölümünü çok seviyorum.
Akrebe benziyor.
Sadece balık kısmını sevmiyorum. E, ama şu anda şeyi yani balığı bayağı bir şey yaptım, çalıştım. Kesmesini işte her şeyini yani dokunmaya çalıştım daha çok.
Pulsuz bir sürü balık var. İstavrit, lüfer.
Yiyemiyorum şey, balık yiyemiyorum yani kokusundan dolayı yiyemiyorum.
Ne düşünüyorsun rakiplerin hakkında? Çok tatlı diyorlar. Tanıyamamışlar seni.
Yani evet, üçümüzün de bir ortak özelliği var. Üçümüz de kısa boyluyuz. <laughs> Bence geçerim.
Geçer misin bu turu? Ne çıksın istiyorsun orada?
Ya dediğim gibi balık dışında her şey çıkabilir.
Her şey çıkabilir ama özellikle bir tahminin var mı?
Tat. Şurada havuç mu görüyorum? Yanlış anlamadıysam ben Türk mutfağı...
No, gerçekten mi?
Evet, havuç görüyorum orada. <laughs>
Çek bakayım. Havuç değil o ya.
Görünüyor mu?
Havuç görüyorum dedim. Havuç dedim demedim.
Havuç, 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 havuç.
Hadi be bakayım. Ne havucu oğlum? Şey var orada.
Hayır, havuç, havuç, havuç.
Singermiş.
Havuçmuş doğru.
Hayır, ben havuç gibi gördüm. Ama ben girdiğimden beri her yeri süzüyorum. Yani belki Mehmet Şef fark etmiştir.
Ama ben daha tehlikeliyim.
Korkunç.
Sen daha tehlikelisin.
Evet.
Niye?
Ben kendime rakip tanımıyorum.
Zehra hoş geldin.
Hoş bulduk şefim.
Nasılsın?
Merhabalar. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İki tane yaman rakip var.
Göreceğiz şefim.
Sen nasıl hissediyorsun kendini? Nasıl hazırlandın ikinci tura?
Ee, iyi hazırlandığımı düşünüyorum. Sürekli videolarınızı izledim. E, yapamadığım şeyleri denedim. Tekrar tekrar e, yaptım. Ee, zırha gittim. <laughs> Kebap yapmaya çalıştım.
Gerçekten.
Evet. Benim bugün rakibim kendimim şefim. Ee, onlar da tabii ki güçlüler, rakiplerim hepsi. Ama ben kendimle savaşırsam, eğer kendimle e, yarışırsam yeneceğim, başaracağım. Birinci çıkacağım buradan.
Senin istediğin bir yemek var mı?
Yok şefim, e, ne çıkarsa yapacağım Allah'ın izniyle.
İstemediğin var mı?
Yani e, balık ürünlerinden korkuyorum kılçıktan dolayı.
Sen de mi korkuyorsun balıktan?
Ben biraz korkuyorum, yalan söylemeyeceğim.
Balıktan.
Yani balıktan korkmuyorum ama onun temizleme esnasında hani e, burada süreyle yarıştığımız için birazcık levrek yaptım. O yüzden soruyorsunuz bu soruyu.
Evet.
Evet.
Evet, o zaman.
Bakalım havuçta ne yapıyoruz?
Evet, o zaman gerçekten avuç zamanı geldi. Tutun turuncuları. Tam avuç rengi yani. Evet, karabiber koydu. Bravo. Tutun iyice. üç, iki, bir. Kaldırın kutuları.
Allah.
Bakalım tahmin olan var mı?
Pesto soslu gnocchi mi?
Öyle diyorsun.
Ben öyle hissediyorum.
<laughs> Niye ki?
Gnocchi.
Sen ne düşünüyorsun?
Gnocchi'ye benziyor şefim.
Üçünüz doğru söyledi. Bugün sizden pesto soslu gnocchi istiyoruz arkadaşları. Hemen hızlıca bir şekilde kriterleri anlatıyorum. Şimdi ilk çekmecede açın. İçinde zarfı var. Bol bir porsiyon gnocchi istiyoruz. O içinde dört beş adet gnocchi gelirseniz yetersiz sayacağız yani.
Ba, ba, isyan çıkar, isyan.
Aslında pesto sosu vermek sebebi zamandır. Çünkü bir porsiyon yapmak için size verdiğimiz süre sadece otuz dakika. üç, iki, bir. Süre başladı.
Ne oldu, suratın düştü otuz deyince benim de düştü.
Hayır şefim yani.
Zeytinyağı, sirke, tuz, karabiber ve temel baharatlar her zaman için tezgahınızda var. Ve onları da yazmıyoruz buraya. Onları da artık bilin hangisinde kullanacaksınız.
Şefim, nasıl herkesin gnocchi olduğunu bildi mi?
Yok ki anında yenecek ya. Burada bunu yapacak yarışmacı yok. Üç tane uzun boylu yarışmacı aynı anda gelmiş ha. Buradaki en önemli olay ne biliyor musunuz arkadaşlar? Zaman. Yeteri kadar malzemeyle bir yemek çıkarmak. O yüzden kafayı çalıştırmak lazım. Hızlıca pratik yollar bulmak gerekir. Aksi takdirde tabak yetişmezse biz de bir yarışmacı almayız. Böyle bir lüksümüz var.
Gerçekten üç yarışmacılarda üçünüzü gnocchi yapılışı bilmek beni çok mutlu ediyor yani.
Ha?
Ne güzeldi.
Biraz sonra görürüz.
Ha, o ayrı bir konu. O ayrı bir konu.
Biraz sonra aa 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 yaparsın. Bu ne?
<laughs>
Biraz sonra fitil hamurunu.
Hızlı hızlı hadi. otuz dakika dedi.
Biraz sonra önüne fitil hamurunu koyduklarında,
Öyle bir lay lay lon değildir hadi.
kedi batması koyduklarında önüne anlarsın o zaman. Bu arada bizim tezgahlarımız çok yüksek. Sizle alakalı bir sıkıntı yok.
Ayaklarımı kaldırıp çalışıyorum.
Kızım sen şu an gastronomi küvete zor. Bakayım.
Şefim.
Abi ayaklarını kaldırarak çalışıyor biliyor musun?
Şefim.
Öyle sen gnocchi restoranda mı yapıyorsun?
Hadi buna soy bakayım şöyle bunun içine.
Yaptım şefim. Hayır şefim öyle. Bunun sarımsak var içinde, olmaz, soydum onu. O sarımsakları bilerek karıştırmadım. Soydum ya fazla diye. Ziyan olmasın şefim.
Hadi şuna soy kızım.
Şefim neden?
Buna soy hadi.
Hayır şefim lütfen. Şefim. Şefim tamam soyayım.